Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzun konusu lepistes yavrusu nasıl hızlı boylandırılır? Kendi kullandığım teknikleri dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz videomuza başlayalım. Ee, benim burada damızlıklarımın olduğu bir akvaryum var. Şu anda maalesef burada bir e, kayıplar yaşadım. O yüzden bir dişim kaldı ama kendime ayırmış olduğum damızlıklar var. Onları bu kısma geçireceğim. Yani bu türü üretmeye tekrar devam edeceğim. O konuda bir sıkıntı yok. Şimdi e, lepistes balığı nasıl hızlı boylandırılır? Öncelikle ben özel türler için bahsedeceğim. E, çünkü benim elimde yerli lepistes yok ve yerli lepistes de beslemiyorum. O yüzden özel türler hakkında konuşmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle ben e, hamile olan dişiyi bu akvaryumdan almıyorum. Gördüğünüz gibi zaten dolu, birkaç gün var doğumuna, birkaç gün sonra doğuracak. Gördüğünüz gibi ben bu akvaryumdan bu dişiyi almıyorum. Şurada böyle bir mop sistemim var. Mop sistemim olmasa dahi bu balıklar yavru yemiyorlar. Yavru yemiyorlardan kastım da şu. Aslında albino türleri, yani e, bu red tuxedo'lar da o varyeteden balıklar olduğu için normalde bu balıklar bana geldiğinde yavru yiyorlardı. Ama ben bu balıkları yavru yememeye alıştırdım. Onu da şöyle yaptım. İlk etapta aynı böyle rafya, mop veya işte guppy grass tarzı bitkiler koyarak e, yavru yememeye alıştırabilirsiniz balıklarınızı. Bir ikinci yapmanız gereken husussa canlı yem arkadaşlar. Yani e, Artemia, bu tarz Artemia gibi yemleri, canlı yemleri balıklarınıza vermeniz gerekiyor. Özellikle de Artemia. Yani balık protein ihtiyacını karşıladıktan sonra yavruya dokunmuyor. Rafya'da, yani yavruya, yavru yememeye alıştıktan sonra rafya dahil olmasa canlı yem ihtiyacını, yani protein ihtiyacını da karşıladığı için yavru yemeyi bırakıyor. Sonrasında dişi doğum burada doğum yaptıktan sonra ben hemen aynı bu bulunduğu akvaryumda yavruları toparlıyorum. Yavruları toparladıktan sonra hemen bu akvaryuma küçük bir yavruluk koyuyorum. Yavruluğun içerisinde yavrulara iki hafta kadar bakıyorum. Bunun sebebi ise yavrular daha henüz yeme alışamadıkları için iki hafta boyunca büyük akvaryumda yem arayışında yem arayışı için e, çaba sarf etmesinler diye küçük bir yavruluğun içerisine alıyorum ve yavruluğun içerisinde yavruları iki hafta kadar bakıyorum. Hem yavrular yeme alışmış oluyorlar hem de aynı zamanda yavruları ana tankta büyütmemiş oluyorum. Ana tankta büyütmememin sebebi ise e, doğan erkekler veya dişiler kendi anne babasıyla çiftleşmesin ve e, kan kırılmasın diye e, özel tür lepisteslerde bunu uygulamanız gerekiyor. Yavruları kesinlikle ana tankta büyütmemeniz gerekiyor. Yani e, soyun devam etmesini istiyorsanız. Tabi bu olmayacak bir şey değil. Olur ama e, sonrasında çıkan yavrular e, kendi özelliklerini taşımayabilir. İki hafta yavruları burada baktıktan sonra ben yavruları hemen şurada hemen yan kısımda bir yavruluk akvaryumum var. Hemen bu yavruluk akvaryumunu alıyorum. Gördüğünüz gibi burada da zaten bir yüz kadar yavru mevcut. Onları da burada boylandırıyorum. Bu yavrular burada ne zamana kadar duruyor peki? Bu yavruların üst ve alt finleri tamamen çıkıp kuyruk kısımları oluşana kadar bu yavruları burada bakıyorum. Yavruları burada bakıyorum. Dişi erkek ayrımı yapılabilecek boyuta geldikten sonra, yani yüzgeçler, alt fin, üst fin, yüzgeçler çıktıktan sonra zaten rahatlıkla dişi erkek ayrımı yapılıyor. Burada dişi erkek ayrımını da net bir şekilde yaptıktan sonra ben yav-, e, yavruları buradan da alıyorum. Yani elinizde özel tür, bir adet özel tür, yani bir adet derken bir koloni şeklinde özel tür lepistes bakmak istiyorsanız benim kendi gözlemim en azından üç akvaryuma ihtiyacınız var. Bir akvaryum ana tankınız, damızlıklarınızın olacağı tank. İkincisi yavrular iki haftalık yavru, yavruluk sürecinden geçtikten sonra böyle bir küçük akvaryumu almak. Sonrasında da yavruları boylandırma akvaryumuna almanız gerekiyor. Bu şekilde bir tür için üç tane akvaryuma ihtiyacınız var. Yani üç tür lepistes besleyecekseniz dokuz akvaryuma ihtiyacınız olacak. Bunu göz önünde bulundurarak yani özel tür lepistes veya lepistes türleri üretebilirsiniz. Ana tankta olmaz mı? Tabii ana tankta da olur ama dediğim gibi ana tankta kan kırılmaları, soy bozulması gibi durumlarla karşılaşmak istemiyorsanız yavruları ana tankta büyütmeyin, büyütmeyin derim. Yani, e, sonrasında daha güzel, daha kaliteli balıklar üretebilmek için bu şekilde sıralı bir şekilde ilk etapta ana tanktan toplayıp yavrulukta en azından bir iki hafta kadar yavrulukta yeme alıştırıp sonrasında da hemen mesela burada renklenmiş bir balık var.
Mesela erkek bir balık. O şekilde renklenmeye başladı ve e, dişi erkek ayrımı yapıldıktan sonra ben buradan e, diğer boylandırma akvaryumuna geçiyorum. Boylandırma akvaryumunu da göstereceğim. İkinci kısım olarak buraya alıyorum yavruları. Yavruluktan sonraki süreçte burada boylandırıyorum. Sonrasında da e, yavruluk şey pardon e, boylandırma akvaryumuna taşıyorum. Orayı da göstereyim. Şimdi gidelim oraya. Dediğim gibi burada da şöyle bir düzen oturtturdum. Burada gördüğünüz gibi dişiler mevcut. Ribbon ve düzler olmak kaydıyla. Burada dişileri bakıyorum. Aynı şekilde burada da aynı kanın erkekleri mevcut. Yani iki farklı akvaryumda dişi ve erkek ayrımı yaparak o şekilde büyütüyorum. Bunun da sebebi dişiler bir an önce, yani dişiler erken ve daha henüz küçük boyda çiftleşmesinler diye, çiftleşip yanıp, yanık kalmasınlar diye bu şekilde bu taktiği uygulamanız gerekiyor ki hem dişi balıklar ulaşması gereken boya çabuk ve doğru bir şekilde ulaşsın. Aynı zamanda erkekler rahatsız etmesin ve çiftleşmesinler diye bu şekilde <clears throat> boylandırma yapıyorum. Yani dişi erkek ayrımı yaparak boylandırma yaparsanız en doğru taktik bu. Bu şekilde yaptığınızda lepistes balığınız hızlı bir şekilde boy atacaktır. Tabii ki bu hızlı boy atacaktır dediğim süreç yine lepistes balığında bunu tabii üretici arkadaşlar falan daha iyi bilirler. Ben de evimde üretebildiğim kadar kısmen tabii ki üretim yapıyorum ama en azından bir iki buçuk üç ay geçmesi gerekiyor bir lepistes balığının satış boyuna ulaşması için. Bu tabii lepistesin cinsine, türüne, varyetesine göre değişmekte. Bu sizin beslediğiniz balığa göre değişir. Gördüğünüz gibi benim buradaki balıklarım satış boyu. Buradan sahiplendirme yapıyorum. Ara ara sahiplendirme yaptığımda da Instagram üzerinden gönderim yaptığıma dair bir paylaşımda bulunuyorum. Tabii bu benim burada yapmış olduğum üretim yüksek adetler değil. Ama tabii bana yetecek kadar üretim yapabiliyorum. Ve ayrıca şunu da eklemek istiyorum.
Ee, balık üretmek aslında çok zor değil ama kaliteli balık üretmek ve kaliteli kan üretmek çok önemli. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Buna dikkat edildiğinizde ürettiğiniz balık hiçbir zaman e, sizin elinizde kalmaz ve fazlalık olarak bakmak zorunda kalmazsınız. Yani fazlalıktan kastım şu. Akvaryumun bir kapasitesi vardır. Bu akvaryum kapasitesi dolduğunda sizin buradan sahiplendirme yapmanız gerekiyor. Yani sahiplendirme yapmazsanız akvaryumun su değerlerini bozacaksınız ve balıklar sağlıklı yaşayamayacaklar. Bu yüzden bu şekilde bir düzen oturtturursanız sağlıklı bir üretim, sağlıklı bir yavru boylandırma yapmış olursunuz. Şöyle yakından da göstereyim. Balıkların formunu ne kadar net gözükür bilmiyorum ama şöyle gördüğünüz gibi dişiler, yani çok net belli olmuyor sanırsam ama çok maşallah, yani kaliteli, türünün kaliteli örnekleri bence. Kendi balıklarım diye demiyorum ama gerçekten ben bu Red Tuxedo lepistes türünü çok seviyorum. Ee, yakın zamanda da kendime e, tekrar edinmek istediğim farklı tür, yani e, farklı cinste lepistes balıkları almayı düşünüyorum. Onları da şimdi söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. iki veya üç tür, belki dört tür bilemiyorum. E, farklı, e, hem kendi hoşuma giden türler, aynı zamanda da böyle görselliği güzel olan çekici türlerden almayı düşünüyorum açıkçası. Mesela gördüğünüz gibi şurada bir ribbon dişimiz. Böyle balıklar şıkır şıkır maşallah. Aslında e, lepistes balığı, çünkü bu soru çok geliyor. Lepistes balığı nasıl, e, lepistes yavrusu daha doğrusu nasıl hızlı boylandırılır diye. Ben de bununla alakalı bir video çekmek istedim. Aslında çok basit. Öncelikle ana, yani lepistes balığını kesinlikle yavruluğa e, almayın arkadaşlar. Yani dişi dişi balığı, hamile olan dişi balığı yavruluğa almayın. Yavruluğa aldığınızda hem doğum süresini uzatırsınız, aynı zamanda da dişi balığı strese sokup erken doğuma sebebiyet verebilirsiniz ve aynı zamanda dişinin ölümüne kadar yol açabilir bu. Yani kesinlikle dişi balığı yavruluğa koymayın. Akvaryumunuza rafya yapın, mop sistemi koyun ya da işte guppy grass tarzında bitkiler koyun.
Su üstü bitkileri koyun. E, balıklarınızın, yavru balıklarınızın saklanabileceği bir alan oluşturun. Dişi balık doğum yaptıktan sonra yavrularınızı toplayıp yavruluğun içine koyun. İki hafta kadar yavrulukta yeme alışana kadar balıklar yeme tepkileri artana kadar besleyin. Sonrasında dediğim gibi küçük bir akvaryuma alıp dişi erkek ayrımı yapılana kadar, yani en azından bir, zaten çok uzun bir süre değil, en azından hafiften renklenene kadar küçük bir akvaryumda bakıp sonrasında bu şekilde büyük boylandırma akvaryumuna alırsanız sağlıklı bir şekilde yavru büyütüp sağlıklı bir şekilde üretim yaparsınız. Benim burada anlatmak istediğim, zaten bu işi profesyonel yapıp üretimini profesyonel yapan insanlar var. Ona, on, o insanlara, o kişilere saygım zaten sonsuz. Benim burada sadece bu bilgilendirmeyi yeni başlayan hobici arkadaşlara veya lepistes üretimine girmek isteyen arkadaşlara belki ek bir bilgi olur diye böyle bir video çekmek istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.